Evet, Dark Passage e, ve Supermassive karşılaşmasında kazanan arkadaşlar Dark Passage oldu. Yanımızda Elwind var. Neler söyleyeceksin?
Ee, League of Legends, Dark Passage'in şampiyon olması için tasarlanan bir oyundur bence.
Peki. Ee, o zaman cevap güzel cevaplayacağını düşündüğüm bir soru daha soracağım. Ee, aslında bugün şöyle dediniz. Kişi değil, oyuncular değil, önemli olan takımdır, takım ruhudur, takım oyunudur dediniz. Ne söyleyeceksin?
Yani beklenen şey oldu aslında yine. Rüya takım kazandı. Bence bunlar Korayın iyi günleri, daha kötü günler onu bekliyor. Bu kadar.
Peki daha ikinci haftadan bu kadar iddialı konuşmak e, iyi midir? Nasıl, mantıklı mı yani?
Bilmiyorum, buna forslandım diyebilir miyim onu da bilmiyorum. Ama bence biz yine şampiyon olacağız, çok basit olacak.
Harika. Peki şunu soracağım. Eğer Supermassive'i eleştirecek olsaydın, onların bu oyunuyla son maçla alakalı ne söylerdin? Neyi yanlış yaptılar size karşı sence?
Neyi doğru yaptılar ki?
Oo. Oo, buz gibi oldu burası. Peki, e, gerçekten harika bir oyun sergilediniz. Ben de kişisel fikrimi söyleyeceğim. E, daha farklı bir maç bekliyordum açıkçası. E, fakat başından beri aslında, daha doğrusu ortalarından itibaren çok belliydi ve hakikaten e, ezip geçtiniz diyeceğim. E, hakkının hakkı, e, hakkını vermek lazım gerçekten. Son olarak sizi takip edenlere, sizi izleyenlere ne söylemek istersin? Çünkü şunu söyleyeceğim. İnternette Supermassive'in kazanacağına dair yüzde altmış altılık bir oran vardı. Fakat siz onları yanılttınız. Bir de bu konuyla ilgili düşüncelerini alayım.
Yani insanlar yeni bir takım kurulunca çok heyecanlanıyor. Direkt o takımın kazanacağını düşünüyor. Bu her sene olan bir şey. Ama bilmiyorlar ki hep biz kazanıyoruz.
Heyecana kapılmayın diyorsun. İyi, kocaman bir alkış yükseldi uzaklardan da. Teşekkür ettik Elwind, harikasın. Geldik e, günün sonuna arkadaşlar. Şimdi ben birkaç bir şey eklemek istiyorum. E, ister